Merhaba arkadaşlar. Çözdüğümüz soruların cevap anahtarını videolu olarak atmak istedim size. Başlayalım birinci sorumuzdan. Aşağıdakilerden hangisi bir dar açının ölçüsü olabilir? Dar açı dediğim şey neydi? 90 dereceden küçük olması gerekiyordu. 90 dereceden küçük sadece ne var burada? 82 var. İkinci soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisinin gösterimi A açısı değildir diyor. Şimdi baktım A açısı, baktım A açısı, A açısı fakat bu B açısı. Hemen üçüncü soruya baktığımda şekilde A, B ve C noktaları doğrusal. EBA 45, DBC 60 derece olduğuna göre EBD'yi soruyor. Yani şurayı soruyor. Bu bir doğru açı. Doğru açının tamamı 180 dereceydi. O zaman 60 artı 45 105. Tamamı 180 olması için 180'den 105'i çıkardığımda cevabımı 75 olarak bulurum. Dördüncü soruya baktığımda yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Ölçüsü 85 derece olan açı dar açıdır. Evet, 90 dereceden küçük çünkü. Ölçüsü 92 derece olan açı dik açıdır diyor. Dik açı 90 dereceydi. Yanlış. Ölçüsü 100 derece olan açı geniş açıdır. Geniş açı ne? 90 dereceden büyük olan açılara geniş açılar deniyordu. Ölçüsü 90 derece olan açı dik açıdır. Evet, dik açıdır. Hangisi yanlış? İkincisi. Beşinci soruya baktığımda şekilde A, B ve C noktaları doğrudaştır. Bana CBD'yi 62 olarak vermiş. Nereyi istiyor? Şurayı istiyor. Bu bir doğru açıydı. Doğru açı 180 derece. 180'den 62 dereceyi çıkardığımda 118 derece olarak bulurum. Burada da 6. soruda da şekilde verilen açılara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi AEB şurası, BEC şurası komşu açılardır. <laughs> Yazım yanlışı var. Komşu açılardır demiş. Yan yana olduğu için ne? Komşu açılar. BEC şurasıyla CED komşu açılardır. CED şurası yine yan yana olduğu için evet komşu açılardır. Bu da doğru.
AEB, AEB şurası. BED, BED şurası. Açıların bir birleşimi AED demiş. AED yani şurasıdır. Bu da doğru. AEB açısı. AEB açısı şurası. CED açısı şurası komşu açılardır demiş. Hayır, komşu değil, bir kere yan yana değil bu açılar. O yüzden yanlış. Yedinci sorumuz. Komşu bütünler iki açıdan büyük olanın ölçüsü küçük olanın ölçüsünün iki katı olduğuna göre küçük açı kaçtır diyor. Biz ne yazıyorduk? Birinci açı, ikinci açı. Büyük olan küçük olanın iki katıysa buraya bir kat, buraya iki kat yazıyoruz. İkisinin toplamı 3 kat. 3 kat. Bunlar bütünlerdi. Bütünler 180 dereceydi. 3 kat dediğim ifade 180 ise bir katı bulabilmek için 180'i 3'e bölerim. O da bir kat 60 olarak bulunur. Küçük açıyı soruyor. Küçük açıya ben bir kat demiştim. Cevabım bu yüzden 60'tır. 8. sorumuzdan devam edelim. ABC 90 derecedir. EBF ile FBC açıları birbirine eşit. ABD ile DBE açıları birbirine eşit olduğuna göre DBF'yi soruyor. DBF şurayı soruyor yani. Şimdi arkadaşlar baktığımız üzere şu iki açı birbirine eşit ve ben bunları direkt ne yapıyordum? Harflendiriyordum. Buralara AA, BB diye harflendirdim. Şimdi şu bilgi benim için çok önemli. Bütün açı 90 dereceymiş. 2A artı 2B 90 derece. 2A artı 2B 90 derece ise 1A artı B 45 olur. Yarısı olur yani. Şimdi bana A artı B'yi soruyor. Yani şurayı soruyor bana. O yüzden nedir? 45 derecedir. Hemen altındakine bakayım. Şekilde duvara dayalı merdivenin yerle yaptığı geniş açı 130 derece olduğuna göre dar açı şurayı soruyor yani. Bu çok kolay. Tamamı 180 derece olması gerekiyor çünkü bu bir doğru açı. 180 eksi 130'dan bu da 50 olarak bulunur.
10. soru. A ile B bütünler açılardır. B ile C tümler açılardır. B açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün 2 katından 24 fazladır. Yukarıda verilenlere göre A açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Hemen bakıyorum. Şimdi B açısı ilk bana verdiği bilgiler. C açısı. B açısının ölçüsü C açısının ölçüsünün 2 katından 24 fazlaymış. Bu yüzden ben C'yi bilirsem B'yi de bulurum. Ne yapıyordum? Bilemediğime bir kat diyordum. 2 katından 24 fazlayı da böyle ifade ediyordum. Şimdi bunlar tümlerde. Tümler ne demek? 90 derece. Demek ki bu ikisinin toplamı 90 derece olması gerekiyor. 3 kat artı 24 eşitmiş 90'a. 24 ile ben hangi sayıyı toplarsam 90 olurdan 90'dan 24'ü çıkardım. 66. 3 kat dediğim ifade 66'ymış. Bir katı bulabilmek için 66'yı 3'e bölerim. O da 22. Bana neyi soruyor? A açısının ölçüsünü soruyor. A ile B ile ilgili bilgi vermişti. O yüzden ilk önce B'yi bulmam lazım. Şimdi 2 kat artı 24 B açısı. 1 kat 22 idi. 2 kat 44 artı 24 8 68'miş B açısı. A ile B bütünlerse ne yapacağım? İkisinin toplamı 180 olacağından dolayı 180 eksi 68'den 2, 10, 10, 112 olarak A açısının ölçüsünü bulurum. Hemen 11. soruya bakayım. Bütünler iki açıdan biri diğerinin 5 katı olduğuna göre büyük açı kaçtır diyor. Şimdi yine birinci açı, ikinci açı yazayım. Biri diğerinin 5 katıysa bu bir katsa bu 5 kat. Bütünler dediği için ikisinin toplamı 180 olmak zorunda. 6 kat 180 derece ise bir kat 180'i 6'ya bölerek 30 olarak bulurum. Neyi soruyor? Büyük açıyı soruyor. Bir kat yani küçük açı 30'du. Bütünler olduğu için büyük açı hop 180'den 30'u çıkardım. 150 olarak bulurum. 12. soru çok kolay. Ebru duvara şekildeki gibi çubukları çakıyor. Buna göre soru işaretini. Bu ters açıydı. Ne demiştim ben size? Anya'ya bakan açılarla Konya'ya bakan açılar birbirine eşit. Tavana bakan açılarla tabana bakan açılar birbirine eşit. Burası 68 ise aşağısı da direkt 68 oluyor.
13. soru. Hemen bakalım. Şekilde BA BC'ye dikmiş. Şurası dik. ABE açısının ölçüsü EBC açısının ölçüsünün 6 katından 50 fazla. 50 derece düşüktür pardon. ABE'nin ölçüsü EBC'nin ölçüsünden 6 katından 50 derece düşükmüş. Yani eksidir demek istiyor. Bu da bir kat. İkisinin toplamı tümler olduğu için ikisinin toplamı 90 derece olmak zorunda. Ne yaptı? 7 kat eşittir. Eşittir demeyelim. Hemen şurada eksi 50 eşitmiş 90. Ben hangi sayıdan 50'yi çıkarırsam 90 bulurum? Kaç? 140. 7 kat 140 ise bir katı bulabilmem için 7'ye bölerim. Bir kat 20'ymiş. Bana neyi soruyor? EBC. EBC bir katı soruyor. Bu sebepten 20. 14. sorumuza baktığımızda şekilde K, T ve L noktaları doğrusal. NTK'yi 28, MTL'yi 72 olarak vermiş. NTM'yi istiyor. Yani şurayı istiyor benden. Bu da çok kolay. Tamamı bir doğru açı olduğu için 180 derece olmak zorunda. 72 ile 28'i topladım. 100, 180 olacaktı. 180'den 100'ü çıkardığımda 80 olarak bulurum. 15. sorudan devam edelim. Şekilde L, O, N ve K, O, M doğrusal ve K, O, N. K, O, N şurası 112 dereceymiş. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şu iki açım, hemen göstereyim. Şu iki açım doğru açı olduğu için 180 derece olmak zorunda. Ben 180'den 112'yi çıkardığımda 68. Demek ki şu açım 68. Diğerleri de ne oldu? Burası ters açılardan 112. Burası da ters açıdan 68. Açıları yerleştirdikten sonra hemen aşağıdakileri yorumlayayım. LOM, LOM 112 doğru. KOL 68 doğru. NOM 68 yanlış. LOK ile LOK şurasıyla KON şurası bütünlerdir diyor. 68 ile 112'yi topladığımda 180 yapıyor. Bu da doğru. Yanlış olan C şıkkı.
16. soru. Yukarıdaki bilgilere uygun olan açı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Köşe noktası A noktasıdır diyor. Köşe noktası A noktası, bu bilgi önemli. Açının kollarından biri AB, diğeri AC'dir. Hemen şuna baktım. AB, hop AC değil gitti. AB, AC dursun. AB, BC bu da değil. A ile C'yi direkt eledik. AB, AC oldu. A açısı dar açıdır diyor. D şıkkı baktım geniş açı ama B şıkkı dar açı. O yüzden Bursa. Hemen 17. sorumuz. Yukarıdaki şekilde KLM doğrusal ve NLM 90 derecedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? NLT şurasıyla TLK şurası birbirine tümlerdir diyor. Tümler neydi? 90 dereceydi. Burası 90 ise burası 90 mı? Evet, 90 doğru. NLT hemen şurayı sileyim. NLT, TLK komşu açılardır diyor. Yan yana olduğu için evet komşu açılar. NLM şurasıyla KLT buralar komşu açıdır. Değil, bir kere yan yana değil. Yanlış olan bu. Ama D şıkkını kontrol edelim. KLT şurası 65 ise burası 25 olur diyor. İkisinin toplamı 90 derece olmak zorundaydı. 65 ile 25'i topladığımda 90 derece doğru. 18. soru ve son sorumuza bakalım. ABC dikdörtgeninde BD şurası, AC şurası köşegen. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen DEC şurasıyla AEB burası ters açılardır. Biri Anya'ya, diğeri Konya'ya mı bakıyor? Evet, o yüzden ters açılar. BCA şurası, DCA burası tümler açılardır. Dikdörtgenimin bir açısı kaç derece? 90 derece. 90 derece ise tümler açı mı? Evet.
Hemen C şıkkı AEB, AEB burası, AED, AED burası. İkisinin toplamı 180 derecedir diyor. Buraların toplamı 180 derece mi? Evet, bu da doğru. Hemen son şıkkımızı kontrol edelim. AEB, AEB burası. DEC, DEC burası. İkisinin toplamı 180 derecedir diyor. Ters açıların ölçüleri 180 derecedir diye bir bilgimiz yok. Ters açıların ölçüleri eşittir diye bir bilgimiz var. O yüzden Denizli şıkkımız yanlıştır. İlk videomuz, soru çözümümüz burada sona ermiştir arkadaşlar. Diğer çözdüğümüz testin çözümlü videosu ikinci videomuz olacaktır. Şimdiden öpüyorum sizi. Kolay gelsin.